Hey, kurban olduğum Berrak göster gücünü diye bağıran izleyiciler de var. Güller ve Günahlar beşinci bölümünde Berrak komadan uyanıyor da her şeyi hatırladığını söyleyerek dizide büyük bir hesaplaşma başlatıyor. Serhat, Kader'in babasının kim olduğunu öğrenmeye kararlı ve öfkesini Berrak'tan çıkarıyor. Zeynep ise hem Serhat'a destek oluyor hem de Kader için savaşmaya devam ediyor. Tibet'in gizli planları ve Ebru'nun entrikaları Tecer ailesini sarsarken aile içindeki büyük sırlar yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Bölümün sonunda yaşanacak saldırı sahnesi Berrak'ın kaderini yeniden belirleyecek.